Her şeye zam. Zaten KDV, ÖTV, yani iki tane özellikle size bir başlık da sunayım. Ekmek artı akaryakıt. Ekmek, insanların temel kaynağı ekmek artı akaryakıt. Şimdi aracı olmayan bir insan yok. Aracı olmayan insan yok. Bir de bundan geçinenler var. Daha doğrusu geçimini bir fiil taşımacılıkla, ulaştırmayla yapan insanlarımız, esnafımız var. Tabii dünyada bir sıkıntı var gibi gözüküyor televizyonlardan izlediğimize göre. Ama en büyük sıkıntı da bu seçimden sonra gelen, bu akaryakıta gelen büyük bir zam bizim, inanır mısın, belimizi büktü. Bir ekmek nasıl 7,5 lira, 6 lira olduysa bir akaryakıtta da aynı zamanda bir günde bir akşam gece yatarken 6-7 lira zam geldi. Tabii bu haliyle hem esnaflarımızı hem şehirler arası taşımacılığı hem yük taşımacılığını hem de yolcu taşımacılığını gerek halk otobüsü gerek taksi, minibüs, bütün taşımacılıkları zor durumda bıraktı. Bunun altından kalkmak değil. Bu kimin sırtına binecek? Bu halkın sırtına binecek. Yani özellikle mesela zam gelecek. Şimdi otobüse işte ulaşıma zam geldi. Herhalde bir 5-10 gün sonra başlayacak. Zaman zaman şimdi yük taşımacılığına zam gelecek. Haliyle buraya gelen gıda maddesine yansıyacak. Yani zam sevilir ve sevilir bir şey değil. Yılan gibi bir şey. Onun için bu zamı yapanlar iyi düşünmeli. Yani iyi düşünmeli. Dedim, kaşıktan verip çemçedirler bizde. Çemçeyle almalı derler. Kaşıktan verip en azından biraz onun bir büyük kaşıktan almaları gerekir. Bu konuda herkesten hassasiyetle iyi düşünmeleri, bir asgari ücretten çalışan bir şoförü düşünmelerini benim şahsen gönlümden geçen Asgari ücretten yapan başka bir işten geçinen bir insanları düşünmelerini, daha doğrusu köyde çiftçilik yapanı, bende ufak bir tefek tarımcılık da var. Mesela ettiğim masrafı karşılamıyor. Onun için zam iyi bir şey değil. Bunu verirken biraz önce bahsettiğim gibi tekrar hemen almak biraz insanları hem üzüyor hem de halkı da üzdü. Ama her nedense biz tabii yaş itibariyle de önce küçük bir zam koyduklarında herkes bağırırdı. Biz şimdi alışkanlık hale getirmişik. Herhalde millette de biraz maddi güç, para var. Şeye de baktığın zaman insanlar gene yaşıyor, aynı yaşantısını yaşıyor. O vesileyle de açık konuşmakta da fayda var. Şöyle de bir şey var. Araçta sıra var. Araçta sıra var. Markette sıra var. Ondan sonra diyoruz işte biz zam dolduğu zaman tabii hoş olan bir şey değil. Biraz önce televizyonda da izledim. Mesela bir kağıt, peçete daha doğrusu hangi markette ucuz diye arayan da var. O vesileyle de yani zam iyi bir şey değil. Bunu yaparken insanları incitmeden yaparlarsa çok iyi olacağı kanaatindeyim. Gaziantep'te 2287 taksimiz var. Daha 200 tanesi falan çalışmıyor. Yetiyor, artıyor da. Gaziantep'te taksi kültürü biraz az. Daha şimdi dışarıdan gelen misafirlerimizle birlikte biraz taksi kültürünü artırdık. Gaziantep'te biz taksiciliği biraz iyiye de götürdük. Götürdüğümüzde inananlardanım bir oda başkanı olarak. Çünkü evvel 400 araç çalışıyordu. Şimdi 2000 küsür araba çalışıyor. 2287 aracımız var. 2000 küsür arabası çalışıyor. Ya onun için daha taksilerimiz yolda giderken zilden alıyor anca yolcuyu, mahallesinden alıyor. Karşılık alan yolcu yok. Yani onun için daha taksimiz daha bu bizi 10-15 sene böyle götürür. 133 tane durağımız var. Şimdi durak sistemi eksik olan yeri yok. Zaten öyle bir şey olsa biz 5 senede de durdurduk. Daha doğrusu belediye UKOME'yle ortak bir çalışmamız var. Sizlerin huzurunda belediyelere de teşekkür ederiz. Gerek Büyükşehir Belediyesi gerek de ilçe belediyelerimiz hakikaten de bizim esnafımızda özverili çalışmadan, yani daha doğrusu bizim parkları, park bekçiliği yaptığımızı, bizim duraklarımızın olduğu parklarda pisliğin olmadığını, asayişin berkemal olduğunu, daha iyi olduğunu anladılar. Bizim ilçe belediyelerimiz de, Büyükşehir Belediye'miz de bu konuda bize katkıda bulunuyor. Onlardan dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum. Taksilerde kredi kartı yok.
Biz var bir iki üç arabamız da var. Var. Fakat isteyen taktırabilir. İsteyen taktırabilir. Bir tane bankadan da biz zaten anlaşma da yaptık. Bir sene oldu. Ama taktıran yok. Şöyle de talep de yok. Yani talep olursa biz onu zaten hemen hazır. Orada bir sıkıntımız yok. Ben geldim. Türkiye'de gece çok pahalı. Gündüz ucuz. Durdum düşündüm. Ben şahsıma konuşayım. Gece trafik yok. Büyük şehirlerden hiçbirinde yok. Işık, lamba da ikazlı yani. Bekleme de yok. Halbuki gece ucuz olmalı. Gece ucuz olmalı. Biz şunu şöyle yaptık. Gece gündüz tarifesini aynı yaptık. Yaptık ve kaldırdık. Şimdi Türkiye'ye bir örnek olduk. O örnek de Türkiye'de örnek teşkil etti. Türkiye bizden bir örnek aldı. Gece gündüz tarifesi Türkiye'de kalktı. Taksimetre ücretleri Türkiye genelinde zam talepleri var. Zaten bu akaryakıt olmasa bizim sıkıntımız taksimetre ayarları konusundaydı. İnşallah onu da çözeceğiz. O biraz pahalıya geliyor. Yani öyle bir şey, aslında ucuz bir şey. Fakat 3-4 firma bunu almış. Biz bunu Sayın Bakanımıza, eski bakanımıza iletmiştik federasyon olarak. Ben federasyonda da yönetimdeyim. Ama bu bakanımızla ziyarete gittim. Bu konuları açmadık. İnşallah bu konuları da ileteceğiz. Tabii herkes nasıl zam aldıysa zam Türkiye genelinde kaçınılmaz oldu. Azdan çoktan biz de bir zam almayı düşünüyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Biz Gaziantep'te bazı olmayı desem yalan söyleriz. Şimdi bu mazot zamanından sonra bir iki durağımız doldu. Biz onu işin aslı indi bindi hemen 50 metre gidiyor iniyor 15 lira. Sanki taksiciyle oynamış gibi. Bu haliyle o esnafı üzüyor. Yani şurada yalnız yayan geçse dahi inanır mısın 2 dakika sürmez. Öyle binenler de var. Ben onlara da teşekkür ediyorum. Bizi tercih ediyorlar, biniyorlar. Biz daha öyle bir konu, sıkıntılı bir konu yaşamadık. Burada herhangi bir yolcuyla tartışma, kavga, herhangi bir şey de olmadı. Biz zaten şikayet hattımız da var. Şikayet hattımız her 24 saat arkadaşlarımızın cepleri de açık. Verdiğimiz telefonlar. Bize hemen WhatsApp'tan atıyorlar. Biz sabahleyin onun ulaşımla diyaloğa geçiyoruz. Gerekirse emniyetle geçiyoruz. Yani neyi ilgilendirirse o konuyla ilgili bir çalışma yapıp onun da önünü kesik. Kestikten sonra o konularla ilgili bir sıkıntımız da olmuyor. Biz de Allah razı olsun. Ben bütün esnafa teşekkür ediyorum bu konuda. Daha taksimetre açmayıp da önce vardı. Bu 7-8-10 senedir hemen hemen taksimetre açmayıp diyen olmadı.
Yani devam edeyim. Taksimetreyle biz çalışıyoruz. Memnunuz da. Ama bu zamdan sonra biraz sıkıntımız var mı? Var. Ya en çok sorunlar işte biliyorsunuz. Taksicinin mesleği çok zor bir meslek. Mesela haliyle akşamları, geceleri falan bazı insanlar biniyor. Bindiği zaman bazıları da mesela gündüz de binse dahi bazı dolandırıcı da çıkmış. Kimliğini bırakıyor veya şuradan eve gideyim geleyim diye öbür taraftan mahalle arasından çıkıyor, öbür taraftan çekip gidiyor. O taksi orada bir saat bekliyor. Param yoksa zaten parayı almaz. Böyleleri de her tarafta var o bu. Burada da karşılıyor yani. Burada da karşılanıyor ama bizde azaldı. Önce bir iki tane vardı, yakaladılar. Ama eğitim şartmış. Nasıl yani inanır mısın? Şu bazısı eski yaşlıları siz benim kadar bilmezsiniz. Eğitim insandan utanır. Dağda olsa da eğitimli insanlardı. Şimdi bazısı yani biz burada hem Arapça hem de İngilizce bir ara güzel bir çalışmamız oldu. Ben buradan Ticaret Odası'na da teşekkür edeyim. O da bize bir proje hazırladı. Biz burada da artı bir de birlik olarak hazırlatmıştık. Onun da bize çok katkısı, faydası oldu. Ama bu bir iki senedir yine yapmıyoruz. Şart mı? Şart. Daha doğrusu lisan kadar güzel bir şey hiç olmaz. Kürtçe'de bir dil, Arapça'da bir dil, İngilizce'de bir, Fransızca'da, yani herkes bunun Kürtçe bilmeyeyim diye de mesela Kuzey Irak'tan gelenlerin çoğu Kürtçe biliyor. Arapça mesela Suriye'den gelenlerin hem Türkmen hem Kürtçe biliyor hem Türkçe biliyor. Yani ona göre. Uzun mesela Afrika'dan gelenler de var şimdi bizde. Çalışanlar burada var. Belki siz görüyorsunuz, belki görmüyorsunuz. Müşterilerimiz var. Yani İngilizce, çok güzel İngilizceler var. Biz her nedense biz o ülke genelinde biraz şey kalmışık. Lisanda. Evvel bizim büyüklerimiz, yani sizlerin yaşımı itibariyle söyleyeyim, biraz aklı yetmez. Çoğu %90'ı, mesela ben Nizip'in köyündenim. Arapça bilen de olurdu, Kürtçe çoğu bilir zaten. Mesela. Şimdi burada oturanlar Kürtçe bilen yok. Arapça bilen de azaldı. İnanır mısın? Şimdi gün geçtikçe mesela yabancı dili alıştırmışlar şeye, İngilizce. Bütün Arap ülkelerinde yabancı dili İngilizce alıştırmışlar. Yani bunu Türkçe'ye de alıştırabilirlerdi o zaman. Zaten Arapça ana dilleri.
Arapça ana dilleri. O vesileyle biz o lisanda ta eskiden belli bir Türkçe'ye alıştırsak çok iyiymiş. Ta Atatürk'ün gününden belli. Yani bu Arap ülkelerinde bir Türkçe ders koydurabilsekmiş. İnanır mısın? Bugün biz oradan ticareti daha güzel yaparmışık. Türkiye'den bütün ülkelerde bir sarmaş dolaş olurdu. Nasıl İngilizce bilen hemen buradan bir şey olsa ismi İngiliz diyor. Arıyor adam, bir şey İngilizce biliyor musun? Öyle bir şey yok. Ama biz orada eksik kalmışık. Çok eskiden beri eksik kalmışık. Yabancı dil konusunda. İki tane bayan şoförümüz var. Şimdi çalışıyorlar da. Güzel de yani inanır mısın? Bizler şey olarak, bayan olarak sormayayım. Bizlerden daha iyi çalışıyorlar. Daha da iyi hizmet ediyorlar. Kendilerine sizlerin huzurunda teşekkür edeyim. Sonra otobüse geçti bir tanesi de. Daha 3 taneydi. Biri de belediyeye girdi. Valla ben şahsıma söyleyeyim. TOGG'a talebimiz oldu. Kuruya da girdik, bize çıkmadı. Artık biraz tahmin ederim hep TOGG resmi kurumlarda ve zenginlerde, bir de fakirler olarak şu şeyde borçları çıktı çekilişte. Bundan sonra da insanların eline geçerse inşallah. Geçeceğine de kanaat gelmeyeyim ben. Yani bizlerin eline. Yalan konuşmanın bir anlamı yok. Geçeceğine de kanaat gelmeyin. Belirli bir sayıda montaj oluyor. İnşallah şey olursa ben odaya ilk olarak bir tane gelen milletvekillerine falan da söyleyeceğim. Yani bir tane bizim odamıza paramızdan verin diye. Özellikle Suriyeli vatandaşlarımız bu işle ilgili çalışıyorlar. Kendi Suriyelileri telefondan götürüyorlar falan. Öyle var. Ama biz onu önünü kesemedik. Bu Kilis'te de var. Onlar da kesemedi. Bu Antakya'da da var. Böyle 3-5 ilde var. Onun için onun önünü kesemedik. Yani bizde var ama o kadar İstanbul gibi falan gibi değil. Plakada değişiklik değil. Plakada önce vardı. Bizde de vardı. Biraz rakamı büyük falan. Şimdi onların hepsine yasak geldi. Zaten şimdi bundan sonra cipli çıkacak. Tahminim bu ay başından itibaren artık Emniyet İçişleri Bakanlığı'yla görüştü federasyonumuz. Cipli çıkaracak. Bundan sonra plakalarımız cipli olacak. Türkiye genelinde standart olacak. Zaten bizim federasyonda olduğumuz için biliyorum. O APP plakalar yasaklandı. Rakamları daha doğrusu yönetmenliğe uymayan plakaların hepsi yasak. Bu sizlerin aracılığına da söyleyeyim. Plakaları yönetmenliğe uymayanlar bu tarihten itibaren de ceza yemesinler. Daha doğrusu cezada da sabahleyin de bir emniyet mensubuyla da görüştük. Bunları ikaz ederler de buraya gönderir değiştirirlerse biz de onlara yardımcı oluruz. Herkes cezadan kurtulur.
Öyle bir talebimiz olmadı. Şöyle, deprem bölgesinde olduğumuz için bizi ilgilendirmedi. Biraz önce siz de bahsettiniz. İlgilendirmediği için de biz o talepte bulunursak, ama bir defaya mahsus başka illerde yapıldı. O illerin oda başkanları, sivil toplum örgütleri dile getirirse daha münasip olur. Biz şeyde çalıştık. Bu depremden sonra yine biz pandemide de çalıştık. Nöbetçi koyduk. Yok, bir destek gelmedi. Pandemiden sonra bir destek gelmedi. Yalnız Cumhurbaşkanımız bize bir ÖTV ile ilgili bize 5 sene, 6-7 sene önce vermişti bir ÖTV indirimi. Araç bulabilirsek şimdi meclisten de hayırlı haberi bekliyoruz. Meclisten geçirecekler. Verdiği sözlerin arkasında duracağına inanıyoruz. Meclisten geçirirlerse, bir ÖTV indirimi yaparlarsa, affı, daha doğrusu ÖTV'siz araç için bir defaya mahsus tekrar bize bir hak tanıyacaklar. Bunu sözünü vermişlerdi Bursa'da. İnşallah onu da verirler. Araç da çoğalır, herkes alır. Yine bir güzel yeni sıfır araçlarla millete hizmet etmiş olur. Bizim mesela Hatay olsun, Maraş olsun, Adıyaman olsun, o illere biz federasyon olarak tabii haliyle yardımda bulunduk da tam doyurucu bir yardımda bulunmadık. Ama karınca kaderince derler ya, öyle gücümüzce bir katkıda bulunduk. Sizlere ben bir teşekkür edeyim. Gerçekten de mutlu oldum. Bir basın olarak bir araya gelmişsiniz. Bir basını seven bir kardeşiniz olarak ben şeref duydum.